Ankara, Aksaray ve Mersin başta olmak üzere çevre illerden de yoğun katılımın sağlandığı etkinlik, otomobil tutkunlarını bir araya getirirken renkli görüntüler oluşturdu. Etkinlik kapsamında araçlara yönelik güzellik ve ses sistemi yarışmaları düzenlendi.
Birazdan ödüllere geçeceğiz. Tabii yarışmalar bizi zorluyor. Şu anki yarışma anladığım kadarıyla en basık araç yarışması mı oluyor?
Evet.
Helal basık mı diyorsunuz ona? Ne diyorsunuz? Evet, helal basık araçlara bakıyoruz. Tabii böyle de çok basık araç yapmayın. Sonra belediyenin yollarından dolayı sıkıntı olmasın. Bak yollarımız çok güzel ama yollar güzel, sonra bu tümseklerden biraz sıkıntı oluyor. Tebrik ediyoruz hepinizi. İnşallah güzel bir organizasyon, güzel bir etkinlik. Nasip olursa dediğimiz gibi bundan sonra daha ileride olacak ki biliyoruz çevre illerden de çok büyük katılım var. Yoğun bir talep var. Havada araçlar var, yerde araçlar var. Yere en yakın araçlar burada. En yüksek araçlar burada. İnşallah iyi eğlenceler diyelim. Güzel vakit geçirmişsinizdir. Yarışmalarımız devam ediyor. Sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Biz de araçları da gezeceğiz. Daha nice etkinliklerde, daha nice güzel etkinliklerde sizlerle birlikte olmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Üç yarışma son muydu?
Aynen, 3 yarışma sondu. Şimdi de sonuncusunu yapıyoruz.
Evet, evet,
Allah hizmet, aynen. Herkes biliyor. Herkesin hesabını var şu an. Görüyorsunuz. Allah izin verirse kim görürse bu böyle alanlara gidelim. Biz arkadaşlara söyledik. Başkanımız zaten bir sözü var. Niyetli gidecek. Aynen öyle. Bunu da